Çekil önümden, çekil.
Zehra, Zehra dur.
Reyyan'a çektirdiğiniz yetti. Artık ne evladıma zarar verebileceksiniz, ne de onun Miran'la olmasına engel olabileceksiniz. Şimdi çekil önümden. Ben her şeyi bitirmeye gidiyorum. Çekil.
Sen evladını düşünüyorsun değil mi? Ha? Öyle mi? Ben de kendi evladımın canını düşünüyorum. Miran'la Reyyan bir araya gelemezler. Aslan Beylerle hiçbir bağımız kalmayacak artık.
Niye? Bana tek bir neden söyle, bir tek neden. Ama eğer intikam dersen...
Çünkü Azize'nin oğlunu Hazar öldürdü. Duydun mu beni? Duydun mu? Mehmet Aslan Bey'i Hazar öldürdü.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Sen öyle kötü bir insansın ki sırf bana engel olasın diye kendi evladına iftira atıyorsun.
Bu doğru. Hazar hiçbir şeyi hatırlamıyor. Miran intikamdan vazgeçti sanıp kabul ettim. Meğerse vazgeçmemiş. Hala intikam peşindeymiş. Miran bunu öğrenirse neler olur? Ha? Hiç düşündün mü?
Benim kocam katil değil. Yalan.
Reyyan gel.
Ne oluyor orada ya? Reyyan?
Yalan. Yalan, gerçek olamaz bu. Gerçek değil.
Bak Zehra, bu yalan değil. Hazar Mehmet'i vurduğunu hatırlamıyor. Ama öğrenirse bu vebali taşıyamaz. Gider itiraf eder. Sen o zaman neler olacağını hiç düşündün mü? He?
Yalan bu. Hazar Bey'i hiç tanımamışsın sen. Ben Hazar Bey'i çok iyi tanıyorum. Onun kalbini bilirim ben.
O hiç kimsenin canına kıymaz. O yaşatmak için uğraşır. Kimseye zarar veremez.
Zehra, ben gerçeği söylüyorum. Gerçek bu. Ya Miran'la Reyyan'ı buluşturacağım diye kendi evlatlarının babasından vaz mı geçeceksin ha?
Evet.
Yahu Miran'la Reyyan'ı buluşturunca bu intikam bitecek mi sanıyorsun sen?
Bitecek. Bu intikamı ben bitireceğim. Hem de Hazar Bey'i evlatlarıyla kavuşturarak. Bütün evlatlarıyla kavuşturarak. Çünkü Miran Hazar Bey'in öz oğlu.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.